Geldik. Bastırıyorlar ama dedik. Yani bu haberimizin bas, başlığı bastırıyorlar ama üç nokta. Burada e, Cumhuriyet Gazetesi'nden Selda Güneysu güzel kulis haberleri veriyor. Gerek e, işte muhalefet partilerinden gerekse AK Parti'den veriyor. Şimdi Erdoğan tüm bakanlarına kendi zannedersem önümüzdeki hafta çıkacak artık. Yani önümüzdeki hafta komple, yani hangi e, tarihler olabilir bir bakayım şöyle. on sekizi, on sekizinden itibaren e, veya ne bileyim e, yirmi üçünden itibaren artık İstanbul'da olabilir. Son hafta İstanbul'a ayırabilir diye tahmin ediyorum. E, burada tüm bakanlara talimat vermiş. Herkes İstanbul için çalışacak. Aslında yani e, bu e, hakkaniyetli bir şey mi? Değil. Çünkü bakınız İstanbul önemli, almak istiyor. Yani sevdiği için filan değil Erdoğan'ın. Yani burada bir rant olduğu için, burada bir para kaynağı olduğu için ve onun için İstanbul'u istiyor zaten. Ve İstanbul'u almak için de e, tüm bakanlarına e, çalışın talimatı vermiş. Ama ona rağmen yapılan anketlerde gösterilen o ki İmamoğlu birazcık daha önde görünür. Ha, şu anda psikolojik üstünlük İmamoğlu'nda hala da, onu söyleyebilirim size. E, çok yapılan anketin, e, yapılan anketlerin çoğunda İmamoğlu önde. He? He, A K P de dün bir anket açıkladı diyor Ahmet. E, kurum bir puan önde diyor. Herhalde bu Gezici'nin anketini söylüyor diye tahmin ediyorum. Murat Gezici de bir anketi açıkladı. Orada Murat Gezici'nin anketinde e, kurum önde. Yani Ankara kap He, İzmir'de de açık kapanıyor. Ankara kafa kapanıyor. Ama onun bir manipüle eden bir, bu Murat Gezici'nin anketi değil ama zannedersem bu kendi anketleri yaptırdı. Bir manipüle edici bir anket o. Anladığım kadarıyla Murat Gezici'nin anketinde e, o şöyle diyordu. Yani İstanbul'da e, Murat Kurum önde bir puan kadar, Ankara'da fark var arada. O iki yarış yaptı. Şöyle diyordu devamında da e, C H P tarafından linçe uğruyorum diye de bir açıklaması vardı. Onun öncesinde bir Sonar açıklama yaptı. Sonar e, işte bir puan, bir buçuk puan kadar e, İmamoğlu önde dedi. Konda bir açıklama yaptı. E, yedi puan önde dedi. Ondan sonra e, C H P'nin yaptırdığı söylenen bir anket var. O bana ulaşmıştı. Orada İmamoğlu'nun üç puan mı dört puan mı ne önde olduğu görünüyordu. Ankara'da sorun olmadığı görünüyordu veya vesaire. Yani bu anketler daha önümüze gelecek. Ee, önemli olan manipüle edilmemesi. İşte ben de e, ancak inanabileceklerim varsa, makul görüyorsam bak, makul görüyorsam ve e, dökümanlı bir şekilde geliyorsa bana, ayrıntılı bir şekilde geliyorsa o zaman e, belki paylaşabilirim. Paylaştım e, bir iki tane de. Hatta hem C H P'den paylaştım hem de A K P'den paylaştım. A K P'den de Tuzla gelmişti. Çünkü verili göndermişlerdi. Bu da benim için önemli. Göçmen botu e, Çanakkale'de e, zannedersem bir son dakika geldi. E, yine bir göçmen botu batmış herhalde. Çanakkale Valisi'nin açıklaması vardı. Evet. Şimdi burada tabii e, anket şirketleri manipüle eder, siyasi partiler manipüle eder, gazeteciler eliyle yapar bilmem neler. Buna e, çok fazla itibar etmemek gerekiyor veya e, bu manipüleye e, iştirak etmemek gerekiyor. Ortak olmamak gerekiyor. Ben de bu şekilde davranıyorum. Şimdi yapılan e, burada önemli olan işte Erdoğan'ın bu iddiası, ardından e, anketler vesaire, ben nasıl oy kullanacağım? Yani sizin nasıl oy kullanacağınızı bilmem ama ben şu şekilde oy kullanacağım arkadaş. Netim bu konuda. Bunu e, e, ekranda da söylüyorum, burada da söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Benim sandığa gideceğim ve oy verme şeklim şu. Bir kere yönetimde eşitliği veya dengeyi sağlamaya çalışacağım ben. Yani neden? E, merkezi iktidarda şimdi bunlar var ve bu merkezi iktidardaki yönetimin ağırlıklı olarak mecliste de ne bileyim işte bu ucube sistemde de yönetim e, bu ittifakta veya bugünkü işte AK Parti ve e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortaklığında ha, bu e, yönetimdeki dengenin şehirlere de sirayet etmemesi için ben bir seçmen olarak tek bir oyum var. O dengeyi sağlamaya çalışacağım. O dengeyi gözeterek sandığa gideceğim. Yani gidip de e, zaten memnun değilim e, bu iktidarın yönetiminden veya bu ittifakın yönetiminden gidip de onlara vermem mümkün değil. O dengeyi bir seçmen olarak, muhalif bir seçmen olarak e, iktidar tarafında bir seçmen olmadığım için bu dengeyi gözeterek gideceğim. Bir de e, gitme sebeplerinden bir tanesi işte hem bu dengeyi sağlamak hem de bulunduğum kentin, bulunduğum ilçenin gerçekten e, e, iktidarın e, yönetimine geçip yaşam tarzıma müdahale etmemesi için. Mesela İzmir'de gidip de ben e, A K P'nin adayına vermem. Neden vermem? Çünkü biliyorum ki e, bir kere e, şehrimi de yönetecek olursa A K P, denge tamamen bozulmuş olacak. Zaten dengeli bir yönetimi yok. Zaten hep böyle e, taraflı bir yönetimi var yirmi bir yıldır. E, böyle bir tuzağa düşmek istemiyorum veya bunu tuzak demeyeyim, böyle bir e, yanılgı içerisinde olmak istemiyorum. Kendi doğrum bunu emrediyor. Bu birincisi. İkincisi, beni A K P İzmir'de ve beni A K P eğer Seferihisar'da yönetecek olursa yaşam tarzıma müdahale edecek. Ve ben o yüzden sandığa gideceğim. Yoksa bakın yani ne vaadi yapacaklar ki? Ne iktidar tarafının vaatlerine güveniyorum, ne muhalefet tarafının şeyine güveniyorum, vaatlerine güveniyorum. Ne ülkeyi yöneten isme güveniyorum Erdoğan'a, ne muhalefetteki isimlere güveniyorum, hiçbirine. Ama şunu biliyorum, yurttaş olarak bir görevim var. O yurttaş olarak görevim de dört yılda bir sandığa gitmek, oy kullanmak. Budur.
Onu da kimseye veya kullanmamazlık etmek istemiyorum. Veya onu kimsenin yok etmesine de e, imkan vermek istemiyorum. O heyecanımın bitmesini de istemiyorum. Gideceğim, vereceğim. Hiçbirine güvenmiyorum. Bu vaatlerin hiçbirinin olmayacağını da biliyorum. Ne iktidar tarafı ne muhalefet tarafı. Çoğunun en azından olmayacağını biliyorum. Ama kendim adına, kendimin rahatlığı adına, kendimin özgürlükleri adına kendi doğrum ne emrediyorsa benim doğrum, eğer bunlar gelecek olursa veya iktidar benim kentimi veya ilçemi yönetecek olursa beni daha da baskılayacak diye düşünüp gidip muhalefet partisine vereceğim. O yüzden benim bakış açım bu. Ne vaatlerine inanıyorum ne kendilerine, hiçbirine inanmıyorum bak. Ama kendimin rahatlığını düşünüyorum. Kendi rahatlığım ve kendi doğrularım bana diyor ki gidip A K P'ye verirsen senin hayatını daha da kısacak, denge bozulacak ve daha böyle e, tek adam yönetimi olacak. Ha, muhalefet verirsen daha dengeli olacak. En azından senin hayatına çok fazla karışan da olmayacak. Ben bu mantıkla gideceğim. En kuvvetli aday kimse, en kuvvetli aday benim bulunduğum yerde, benim bulunduğum yerde şu anda en kuvvetli aday C H P'nin adayı. Ha, İYİ Parti'nin adayı olsaydı İYİ Parti'nin adayına veririm. Veya DEM'in adayı olsaydı DEM'e verirdim. Veya ne bileyim yeniden Refah'ın adayı olsaydı yeniden Refah'ın adayına verirdim. Çünkü istemiyorum bu. Dengeyi gözetmek istiyorum. Tamam mı? Benim için önemli olan o. Veya Zafer'in adayı olsaydı Zafer'e verirdim. Veya TİP'in adayı olsaydı TİP'e verirdim. Ha, burada da e, İzmir'de C H P, bulunduğum e, Seferihisar'da da yine C H P'nin adayına vereceğim. Başka kimseye de vermeyi düşünmüyorum. Bir tane oyun var. Boşa gitmesini de istemiyorum. O yüzden. Ha, hiçbirine de güvenmiyorum. Onu da söyleyeyim ha. Hiçbirinin vaat, çoğunun vaatlerinin yerine gelmeyeceğini de biliyorum. otuz kırk senedir vaat atarlar. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ama artık önemli olan kendi yaşam alanımın daraltılmaması. Onun mücadelesini vereceğim. Ben sorumun cevabını aldım demiş Yıldırım Sonkurt. Ee, sizlerin nasıl oy vereceğini tabii ki bilmiyorum ama ben böyle olacağım.